Videoyu görünce insanlar sırf sinirlensin diye saçma sapan gerçek dışı cümleler kuruyor sözde hükümeti savunan şahıs Arif Kocabıyık. Sonrasında bağıran vatandaşla bir görüşme yapılıyor. Görüşme sonucu belediyeden nakdi yardım aldığı ve 100 küçükbaş hayvanı olduğu ortaya çıkıyor. Meral Akşener sonrasında konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklama yapmadığını söyledi. Fakat böylesine ispatlanabilir bir iddiayla nasıl kendini temize çıkartmaya çalıştı anlamadık. Gerçekten dünya saçması bir yalan daha. Bu yalanları ortaya atmak için hangi kafada düşünmek gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Öyle bir nefretten besleniyorlar ki gözleri dönmüş artık. Arkadaşlar hepinize selamlar. Dolu dolu geçen bir haftanın daha sonuna geldik. Bu haftada yalanlarla dolu bir hafta geçirdik. Bu yalanları da kanalımızdan sizlere aktaracağız. İlk haber gelsin bakalım. Arkadaşlar Cumhuriyet Gazetesi'nin özrünü sizlerle paylaşmıştık. TÜGVA gibi kurumlara terör örgütü başlığı attığı için bir özür yazısı yayınlamıştı. Hem de iki defa. Bu özür ve düzeltme yazısından tam bir gün sonra aynı Cumhuriyet Gazetesi bu kez de tarihi geçmiş aşı uygulandığı haberini ülke ismi geçirmeden servis etti. Bunun tek bir nedeni olabilir. Sahte aşı yapılıyor Türkiye'de algısı oluşturmak. Öyle bir nefretten besleniyorlar ki gözleri dönmüş artık. İşleri güçleri kendi ülkelerini karalamak olmuş kesinlikle. Gazetecilik ilkelerine tamamen karşı durarak. Yani sadece gazetecilik ilkelerine de değil de neyse. Arkadaşlar biz söyleyelim. Türkiye'de değil Almanya'da sahte aşı uygulandı. Yani tamamen algı çalışması. Amaçlarına ulaşamadıklarının farkında değiller. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkıyor çünkü. Diledikleri özürden sonra tekrardan yalan söylemeye bile utanmıyorlar. Gelelim diğer iddiaya biz. Aydın'ın Germencik ilçesinde maden çalışmalarında MTA tarafından siyanürle altın çıkarılıyor iddiası atılmış ortaya. Gerçekten dünya saçması bir yalan daha. Bu yalanları ortaya atmak için hangi kafada düşünmek gerekiyor gerçekten bilmiyorum. AK Parti Aydın Milletvekili Metin Yavuz konuyu net bir şekilde yalanlamış zaten. Aramaların yasal çerçevede gerçekleştirildiğini ve bu iddiaların tümüyle asılsız olduğunu söylemiş. Hatta video gelsin direkt.
Aydın ilimiz Germencik ilçesine bağlı Ortaklar Dağ Yeniköy mahallesindeki siyanürle altın çıkarıyorlar iddiasıyla ilgili sizleri bilgilendirmek ve yaşanan olaylarla ilgili açıklamalarda bulunmak istiyorum. Değerli basın mensupları, Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü tarafından bölgede bulunan ruhsat sahasında önceki yıllarda yapılan çalışmalarda elde edilen örnekler göz önünde bulundurularak 2021-2022 yıllarında bir sondaj çalışması yapılıp araştırmanın genişletilmesi planlanmıştır. Sondajın yapılacağı mevkide gerekli tüm yasal izinler alınmış olup Dağ Yeniköy Muhtarı ve Germencik Kaymakamı çalışmalar hakkında bilgilendirilmiştir. Dolayısıyla siyanürle altın çıkarıyorlar iddiası gerçeği yansıtmamaktadır ve tümüyle de asılsızdır.
Gelelim diğer iddiaya. HDP'li Semra Güzel'in teröristle fotoğrafları hakkında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sessizliğini korumuştu. Biz tabi bunun aralarındaki ittifaktan kaynaklı olduğunu düşünmüştük. Meral Akşener sonrasında konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklama yapmadığını söyledi. Fakat böylesine ispatlanabilir bir iddiayla nasıl kendini temize çıkartmaya çalıştı anlamadık. Hayır, zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmasaydı da bu kendini aklamak için çok saçma bir açıklama. Neyse, gelsin arkadaşlar iki videoda.
Tabii buyurun.
HDP'li Semra Güzel'in terörist fotoğrafı bir süredir siyasette konuşuluyor. Bu noktada Cumhur İttifakı liderlerinden size ve Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştiriler var. Tek bir kelime dahi etmediler ifadesi kullanıldı ve HDP'li gizli bir ittifak olduğu iddiası var. İttifak ortaklarını incitmek istemiyorlar denildi. Bu eleştirilere neler söylersiniz?
Şimdi ben bildiğim kadarıyla AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın da bu konuda bir bilgi şeyi yok. Ne dediğine dair bir bilgim yok benim. Ha, bu sabah dediyse onu bilemem.
PKK terör örgütünün uzantılarını parlamentomuzda görmek istemiyoruz. Peki Cumhur İttifakı gereken her şeyi söyledi. Bay Kemal, sen niye susuyorsun? İP, sen niye susuyorsun? HDP, sen niye susuyorsun? Ağızlarından bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Herhangi bir şey söylediler mi? Hayır, söylemediler. Niye? İşlerine gelmiyor. Diğerlerinde bir şey var mı? Onlar yamalı bohça zaten. Onlarda da bir şey yok.
Gördüğünüz gibi Akşener'in konuşmasından 2 gün önce yani 12 Ocak tarihinde Cumhurbaşkanı duruma ilişkin fezlekenin hazırlandığını açıklamıştı. Arkadaşlar gelelim bu ilginç habere. Sosyal medyada yer alan biri muhalif, biri sözüm ona hükümet yanlısı görünen iki adamın karşılıklı tartıştığı video yer alıyor. Videoyu görünce insanlar sırf sinirlensin diye saçma sapan gerçek dışı cümleler kuruyor sözde hükümeti savunan şahıs Arif Kocabıyık.
Abi ben çalışmıyorum şu anda. İşsizim. Tamam. Tamam, cebimde para da yok.
Sen yalan söylüyorsun.
Bak param da yok.
Gençler, bütün gençler boş ya.
Bak benim param da yok. Bak ben de çalışmıyorum ama hamdolsun. Açlıktan da ölsek oy vereceğiz.
Bak bu işler hamla olmuyor. Ekmek vermesen nasıl hamdolsun bu işler kardeşim ya?
Abi bu kafa başka bir kafa demek ki. Ben anlayamadım. Siz anladınız mı?
Açlıktan ölsek de ben vermem.
Ben hiç anlamıyorum.
Veririm.
Ya sen, o senin siyasi görüşün. Ben de hiçbir partiye oy vermeyeceğim o zaman.
Bak ben günde bir öğün yiyorum abi.
Bir öğün.
Bir öğün yiyorum. Tasarruflu olacağız.
Yayınlayacak mısınız?
Tamam mı?
Öyle bir şey yayınlıyor musunuz? Yayınlıyoruz abi, değişik bir kanal.
Ya niye biz bu ülkenin evladı değil miyiz?
Yok, herkes ülkenin evladı.
Arif Kocabıyık kendisi CHP tiyatrolarının ana karakteri. Daha önce de çeşitli videolarda kendisine rastlamıştık. Bir tanesini daha izleyelim beraber.
Zafer Şahin merhaba. Nasılsın? Hatırladın mı beni? Hani Ankara'da bir denk gelelim demiştin. Hoş falan demiştin. Denk geldik. Hadi söyle söyleyeceklerini bana. Söyle söyleyeceklerini. Söyle. Bana söyle şimdi. Söyle. Şimdi de söyleyebilirsin. Biraz omurgalı ol. Tamam mı? Biraz omurgalı ol. Geliyorum zaten. Tamam mı? Biraz omurgalı olun. Tamam mı? Öyle yok sosyal medyadan adam ol falan demeyin. İşte bak geldim. Geldim bak karşındayım. Tamam mı? Biraz siz misiniz adam? Aldığınız maaşınız kadar şerefiniz. Çağır, çağır hadi.
Çek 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 çek.
Çağır. Çağır hadi.
Şu bankamatik faresini çekin.
Ses iki videoda da ne kadar aynı değil mi? Çünkü kendisi bankamatik faresi Arif. Lakabıyla da tanınan Arif Kocabıyık. Utanmadan sıkılmadan böyle ucuz videolar çekebiliyorlar işte. Maske ve gözlük takınca tanınmayacakmış gibi düşünmüş muhtemelen. Ama tabii ki öyle olmadı arkadaşlar. Yine ve yeniden rezilliğiyle kaldı ortada. Bir haberimiz de şu arkadaşlar. Benzerini geçen haftalarda da konuşmuştuk. Provokasyonlar hep aynı şekilde geliyor. AK Parti Adıyaman İl Başkanı'nın da aralarında olduğu bir toplantı yapılıyor. Ve kalabalığın içinden bir ses yükseliyor. Ben açım diye. İzleyelim videoyu hep birlikte.
Vallahi açım ben. Sayın Bakanım, belediyeye gittim, bana verdikleri 3 milyar.
3000 lira.
He, bütün derdimi anlattım, işsiz kaldım. Benim çiftliğim yıkıldı.
Belediye sana 3000 lira yardım mı etti?
Evet etti.
Sosyal Yardım Vakfı ne kadar yardım etti?
Benim üzerinde bu hayvanlar kayıtlı olduğu için bir yardım yok.
Ne kadar hayvan var üzerinde?
100'e yakın vardı.
Arkadaşlar sonrasında bağıran vatandaşla bir görüşme yapılıyor. Görüşme sonucu belediyeden nakdi yardım aldığı ve 100 küçükbaş hayvanı olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü asla utanmıyorlar bu tarz işler yapmaya. Maalesef ama maalesef yüzleri kızarmıyor. Gelelim son habere. Bu da insanın çalıştığı ekibin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir haber bence. Şöyle talihsiz bir olay yaşandı arkadaşlar. Kurulan bakanlıktan haberi olmayan ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu İklim Bakanlığı'nı kuracağını duyurdu. Hatta bir de şöyle bir iyilik yapıp gençlere de oradan iş imkanı sağlayacağını, kadroyu gençlerden oluşturacağını söyleyerek kalplerini kazanmaya çalıştı bu reklamda. Ama gelin görün ki bir taşla iki kuş vurmaya çalışan CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu taşa çarptı. Çünkü gelsin bakalım video.
İklim değişikliği ve göç konusunda hayata geçirmeyi kararlaştırdığımız yeni yapısal düzenlemelerin müjdesini de milletimizle paylaşmak istiyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın ismini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak değiştiriyor. Bünyesinde bir de İklim Değişikliği ve Uyum Koordinasyon Kurulu oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bahse konu bakanlık Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak faaliyetlerine devam ediyor. Yani böyle bir bakanlık zaten var. Kurulmuş yani. Açıklama ise 11 Ekim 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılmış. Ama gelin görün ki ne Kılıçdaroğlu ne de ekibi bundan haberdar değilmiş. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin. Ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan veya yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.